Kaan oğlum neredesin?
Kaan!
Kaan!
Bakın o tarafa da bakın.
Kaan!
Kaan! Neredesin?
Kaan!
Neredesin Kaan?
Kaan neredesin?
Kaan! Kaan neredesin?
Kaan neredesin?
Buradayım, buradayım.
Kaan!
Kaan! Buradayım. Kaan geldi.
Kaan neredesin ya? Öldük meraktan.
Geldim öğretmenim.
İyi misin?
İyiyim.
Kaan'cığım.
Neredeydin ya?
Canım benim.
Nasıl merak ettik seni?
iyi misin? İyi misin oğlum?
İyiyim öğretmenim.
Pınar, bunlar kim?
Öğretmenim silah var.
Çocuklar, sakin olun.
Tamam, tamam, sakin olun çocuklar, yaklaşmayın.
Durun çocuğum.
Arkada durun.
Sevgili arkadaşlar, biz size zarar vermeye gelmedik. Tesadüfen burada karşılaştık. Ama duyduğumuza göre polisle jandarma bizi almaya geliyormuş. Dolayısıyla siz de bizim rehinelerimiz olacaksınız. Haydi.
Haydi.